Baba! Dikkat edin! Gel. Ay. Baba! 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 Baba lütfen! Baba! Yakmış! Yakmış! Baba! Baba! İçeride mi babam? Göremiyorum her yer duman! Baba, baba ne olur her şey yoluna girecek. Söz veriyorum her şey yoluna girecek. Ne olur bunu yapma kendine de bize de yapma baba. Bizi düşün, oğlunu düşün. Sen bizi yapma. Baba! Baba! Çekilin! Baba çekilin! Baba! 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 Duyuyor musun bizi? İçeride misin? Baba ses ver! Baba! Baba nerede misin? Dikkat edin! Baba ses ver! Baba neredesin? Baba! Baba neredesin? Baba! Baba ses ver! Baba! Baba nerede? Cehennem gibi burası! Yangın tüpü nerede? Banyoda! Banyoda! Duyamıyorum! Baba! Baba! Geldi! Geldi! Girecek her şey yoluna girecek. Mine! Mine babam kesin yukarıda! Yukarı çık! Lütfen lütfen mesele olacak! Bizi bekliyor baba! Baba ne yapıyorsun sen burada? Burada değil. Kızlar! Baba! Neredesin baba? Mine! Babam yukarıda değil. Ne demek yukarıda değil? İyice baktın mı Mine? Baktım, baktım yok. Zehirleneceğiz. Çabuk, çabuk dışarı çıkın. Çabuk. Mine, Mine iyice baktın mı, emin misin, yok mu? Baktım, yok, her yere baktım, yok. Muhtemelen evi ateşe verip kendisi çıktı. Kendisini yakmak istemedi. Onun ateşi kendine yeter. Abla, abla tamam. Abla tamam. Tamam bak her şey yoluna girecek. Söz veriyorum. Söndürdük alevleri işte. Ben çok korktum. Çok Ya gözümüzün önünde diri diri.
Hayır, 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 hayır. Sadece anılarını yakmak istemiş. Geçmişini kül etmek istemiş, o kadar.
Ablacığım bak, kendine bir şey yapmak isteseydi onu hiçbirimiz tutamazdık ki. Şu halimize bak! Şu halimize bak! Savaşta mıyız? Bu ne? Ama ablacığım bak, bir babamız var. Yaşıyor. Şimdilik, şimdilik. Kızlar, kızlar nereye gittiyse babamızı engellememiz lazım. Evet. Ee, tamam. Tamam o zaman. Ee, Kuzey gibi düşünün. Kuzey olsaydınız nereye giderdiniz?
Ay ben bilmiyorum. Bilmiyorum, benim aklıma kötü kötü şeyler geliyor. En, en son olmak istediği yer cehennemdi.
Kızlar, babamı engellememiz lazım. Bence hemen restorana bakalım hadi. Hadi çabuk. Hadi gelin. Baba! Baba! Baba burada mısın? Sen neredesin baba?
Cikcikler.
Baba!
Pardon, hemen geliyorum.
Nerede? Baba! Babam burada mı?
Kızlar bu halinizle kaza mı geçirdiniz? Ne oldu size?
Babam delirdi Hikmet, anlatacak vaktimiz yok. Babam burada mı değil mi? Kurban olayım söyle ne olur.
Delirdim mi? Aa, demek Kuzey abi ondan gazı köklemiş uçuyordu.
Ne? Gördün mü yani sen babamı? Hikmet cevap versene, gördün mü babamı diyorum.
Gördüm gördüm. Ralli pilotları gibi şu tarafa doğru gidiyordu. Allah korusun kaza yapacak diye çok korktum. Ne oluyor kızlar?
Nasıl ya? Ne yapıyor ki o tarafta? Ha? Ne var o tarafta kızlar, düşünün. Hikmet ne var bu istikamette?
Samsun.
Hayır ya, ne iş var babamın Samsun'da? Kesin kesin başka bir yere gidiyor ama neresi ya?
Fatsa'ya gidiyordur belki. Ya da Ünye. Ya Son. Ya Meşebükü.
Dur. Yason. Yason burnuna gidiyor tabii ya. Yason burnuna gidiyor. Kuzey Yıldız aşkının başladığı yere gidiyor. Şu orada başladı, orada bitirecek. Hiç var olmamış gibi, Allah kahretsin.
Korkutmayın beni kızlar. Kuzey abi bir şey mi yapacak kendine? Ne oluyor?
Yapmadı. Yapmadı ama yapabilir. Abla. Abla babamı durdurmamız lazım.
Hikmet hemen taksiyi çağır hemen. Tamam tamam yetişeceğiz tamam.
Yetişiriz.